Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Doritos Risk beş sıfır Asabi acısını yiyeceğiz. Ben bunu önceden yemiştim abi. Acısı değil, tadı çok kötü. Şimdi de arkadaşlar şey yapacağım. Ne yapacağım? Videoda tadına bakacağım ve başlayalım bence. Şimdi, şimdi arkadaşlar aslında ben şuradan bilgisayarla bir şeyler yapabilirim belki. Neyse, şimdi yiyorum. Baskın olacağı belli de o siyah Döküldü mü ya da? Acı değil. Bu arada arkadaşlar benim kanalımı kesinlikle ziyaret etmeyi unutmayın. İlk Popit A S M R'm videom sekiz yüz kırk izlenme geldi. İkinciyi alıyorum. Tamam. Arkadaşlar asabi acısını alın. Tadı iğrenç. Çok az. Aa, karışmış yalnız. Abi. Yeşile benziyor. İğrenç. Kendi kanalımı bulabilirsem şey yapacağım. Ben buradan şey yapayım. Önceli videolar.
Şunu, bu arada video dakikası çok az kaldı. Şunlara bakar mısınız? Kaç kişi eğlenceli videolar çekiyor. Neyse siz biliyorsunuz kanalımın ismini. Daha yeni acı geldi. Acı göstereyim acı. Acı bu. Bakın.